FNAF'ı hepimiz biliyoruz. Teorileri, hikayesi, minigame'leri, oyunun kendisi, minigame'deki gizemli karakterler, önemli telefon konuşmaları falan filan. Oyun dosyalarının için hiç kimsenin bir dinlemediği ses dosyalarının olduğunu biliyor muydunuz? Bahsettiğim oyun Five Nights at Freddy's üç. FNAF'ın en önemli oyunlarından biri. Bir gün FNAF üçün oyun dosyalarını göz atmak istedim. İlk başta FNAF üç resim dosyalarına baktım, dikkat çekici bir şey bulamadım. Sonra teker teker ses kayıt dosyalarını dinledim. M B ismiyle başlayan ses kayıtları vardı. Çoğunun boyutu ortalama yüz kilobayt iken M B dokuz isimli ses dosyasının boyutu iki buçuk megabayttı. Dosyadaki ses kaydını alın size dinleyin.
Эй, чувак, у меня для тебя шикарные новости. Во-первых, у нас легендарные кассеты с тренингами. Чувак, они просто доисторические. Я думаю, их использовали типа для тренировок.
İlk başta FNAF üçteki telefon sesini duyuyoruz. Daha sonra gürültülü bir şekilde birisi random bir şeyler söylüyor. Arkada da birisi sanki testere çalıştırıyormuş gibi sesler geliyor. Bu ses kaydını oyunun hiçbir yerinde duymuyoruz. Fakat oyun dosyasında neden böyle ses kaydı var kimse bilmiyor. Ben bu sesin FNAF bir oyunda beşinci gecedeki telefon konuşmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Başlatıyorum.
Yeter şimdi e, söyleyeceğim ben Türkçeyi. Hem nasıl söyleyeceğim ben bileyim. Bir de reji bileyim. Yılının guguçe, yılının guguçe, kaynanalar ısmarlar, bak geldi Türkçe. Mutfakta Türkçe, mutfakta Türkçe, mutfakta Türkçe, mutfakta Türkçe. İnanasın damat aga gelinin guguçe. İnanasın damat aga gelinin guguçe. Mutfakta lamba, mutfakta lamba, mutfakta lamba, mutfakta lamba. İnanasın damat aga gelin alafranga. İnanasın damat aga gelin alafranga. Darmadın elinde.